Yeni bir göreve başlıyorsun. Farklı bir görev. Öleceksin. Öleceksin. Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek. Geçmişin silinecek. Ailen, yakınların, seni tanıyan herkes. Artık onlar yok.
Arkadaşlar başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz.
Skilllerimizi alarak başlayalım.
Yok amına.
Birinci köyde metin keserek biraz para kasacağız.
Yönsüzüm sensiz sebebi bir yere konamadıysam. Unutmadım hiçbir aşka sığamadıysam, saygımdan biraz da seni unutmaya kıyamadıysam.
İlk 50 emlik barımız. Haydi biraz hızlanalım.
Ah delikanlıydı bir zamanlar içimde yangınların, ne başımı alıp gittiğimden ziyan sevdalarım. Söylemem ben acılarımı hep içime içime anlatırım.
Efsun basmaca.
En acısı ölmüyor da insan, ben bunu da atlatırım.
Buralar çok sıkıcı olduğu için direkt geçip vadiye ışınlanalım. Vadide vahşi uzman kesip bilezik ve dolunay kılıcı düşüreceğiz.
Yaktım kafayı, yaktım tertemiz, baktım geçmişe, şimdi neredeyiz? Başlangıç değil biten yerdeyiz biz, görüşürüz değil dikkat et deriz madem. En başından beri bahanen hazırdı, neden yapmadın bazen? Dostumdun bazen ailem gibiydin, canımdan yakın bu alem şahit, dünya yansa da dön diyemem. İstersin ben önleyemem bunu, sana yazdığımı da söyleyemem. Vallahi üzgünüm bir tanem.
Vahşi uzman tokatlamaca.
Uyur musun? Bir varsın ve bir yoksun. Kendimi kaybettim artık beni bulur musun? Olsun bebeğim olsun. Bu gece sen benim yanımda uyur musun? Bir varsın ve bir yoksun. Kendimi kaybettim artık beni bulur musun? Özledim ama görmedin. Ben de inanmıştım hep bu aşka. Gelmedin geri de dönmedin. Bebeğim bekliyorum seni limanda. Hayır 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 kabul edemem. Hayır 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 ödün veremem. Olmaz ayrı gayrı bu benim dese de.
Hazır olduğumuza göre artık inci kasma vakti.
Bebeğim olsun. Bu gece sen benim yanımda uyur musun? Bir varsın ve bir yoksun. Kendimi kaybettim artık beni bulur musun? Selam olsun mahalleme, artık duyasım yok bahaneni. Sana daha neler diyeyim, umurumda mı sandın kimlesin? Telefonda araman, ölsem de aramam. Hiç olamaz aşkından yanamam. Ortada gerçek, ortada her şey. Yalanlar var ama ben hiç kanamam.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
İstiyorum yine buna rağmen. Senin için evet bütün alem. Yazıyorum bunu sana ithafen. Yarışamazsın ben yenilmezken. Sevişemeyiz Hiç görünmezken ya bu yoldan geri dönemezsen. Söyle bana ne olur sözün olsun mu?
Ne diyor lan bu karı? Ağzını siktim orospusuna bak lan.
Uyur musun? Bir varsın ve bir yoksun. Kendimi kaybettim artık beni bulur musun? Olsun bebeğim olsun. Bu gece sen benim yanımda uyur musun? Bir varsın ve bir yoksun.
Neyse, kasılmaya devam.
Beni bulur musun?
Vurur durur her gece sırtımdan. Benden helal ki istemeden almaz seni hiçbir toprak. Neden saklıyorum bilmem ki bana gülümseyen resimlerini. Bu benim belki de kendime yaptığım en fena kötülük. Atmaya kıyamadım bu aşkın içi kan
Skill'leri G yaptık.
Çıkarsın karşıma eninde sonunda dünya küçük.
Şimdi de P.
O beyaz gül hala başucumda, yokluğuna
Bu bot namına koyayım.
yapmakta üzerimde seni
Değil mi? İşe mi gidiyorsunuz? Bana ne amına koyayım?
Önce birkaç damla yaş gözlerimden süzül.
2000 incimizi kastık, artık pazara atma vakti.
Gel beni kor düşümden, kurtarabilirsen kurtar. Yağmurumu çölümden ayırabilir mi bu kanta? Çaldığın sazlar seni duysa, saz utanır vazgeçer. Unut oğlum acır dedin oysa, unutulmaktı ecel.